Allah. İyi ki doğdun diyorlar. Keşke doğmasaydın demek lazım. Niye iyi ki doğdun? Şimdi bana bilese iyi ki doğdun dense ben ne demem lazım? Keşke doğmasaydım. Neden? Önümüzde ahirette imtihanlar var. Ya cehenneme gidersek o zaman görürsün iyi ki doğduğunu. Mübarek adam, ne gülüyorsunuz? Doğru konuşuyorum. Ya. Ne diyor yani büyüklerimiz, sahabe-i kiram, leyte ümmi lem telidni, keşke annem beni doğurmasaydı. Bu bütün sahabenin sözü. Leyteni kuntu kebşen fezebahuni ve ekeluni. Hazreti Ebu Bekir'in olabilir. Radıyallahu anh. Yani Hazreti Ömer'in, Hazreti Osman'ın hep bu minvalde sözleri var. Keşke bir koç olsaydım. Beni kesselerdi, yeselerdi. Kurban olsaydım Allah'ıma. Günahı da yok. Hem de Allah'a kurban olduğu için cennete gider. Normal bu haftalık şey, kasaplar için kesilenler cennete gitmez de Allah için kurban olanlar cennete gidiyor. Hayvanlar yani. Fark var. Allah için kurban olanlar kasap için kavurma olan bir midir? Keşke koç olsaydım yani. Beni kesselerdi yani. Kurban etselerdi, yeselerdi. Keşke ben bir ümmetten birinin göğsünde biten bir kıl olsaydım. Ya leyte Rabbe Muhammedin lem yahluk Muhammed'a sallallahu aleyhi ve sellem. Düşün, alemlere rahmet olmuş, bütün alemler onun hürmetine yaratılmış. Buyurduğu söze bak. Keşke Muhammed'in Rabbi Muhammed'i yaratmasaydı diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ne demek? Yani önümüzde çok tehlikeli geçitler var, çok büyük imtihan var. Pat diye içinde bulacağız kendimizi. Birden öleceğiz yani, hiç hesap etmediğimiz anda. Yapmayalım bu namussuzlukları ya. Hainlikler yapmayalım, ehl-i sünnete saldırmayalım. İslami faaliyetlere düşmanlık etmeyelim. İslam'ı anlatan alimlere düşmanlık etmeyelim. Nefis için işler yapmayalım. Nefsin sonu helak olmaktır ya. Bak hepsi yıkıldı gidiyorlar. Yine ehl-i sünnet kalır Allah'ın izniyle. Yapmamak lazım. Hainlik hiç kimseye fayda etmez ya. Tevbe istiğfar etmek lazım ya. Tevbe ya. Hainlik nedir ya? Ama kıskançlık durmuyor. Haset fesat durmuyor. Mezhep taassubu durmuyor. Din taassubu durmuyor. Ama ona göre de işte korunma tedbirleri alınacak bilmem ne. Maddi, manevi, zahiri ve batını. Biz de bu kadar nazar alıyoruz. Efendim tabii ki bunların da sıkıntısı var. Bir televizyona çıkıyorsun, binlerce, milyonlarca insan, tabii bütün Türkiye bizi dinliyor demeyelim de şimdi. Çıkıyor tırışka bir kanala, adamın biri, 70 milyon bizi dinliyor. Ulan nerede 70 milyon dinleyecek? 10 bin kişi bile dinlemez seni ki. Yani ne anlatıyorsun ki? Tırışkadan tayyare. Ama tabii ki bizim çıktığımız kanalda, reytinglerde de birincilik hesap yapıyoruz. Sonra soruyorum yani. Hesap yine Allah razı olsun. Bu son seferde yine birinci geldik. Ama onu konuşma, bunu konuşma, orada da kısıtlanma alıyor.
Yani içkiden bahsetme, sakaldan bahsetme, namaz kılmayan şöyle olur deme, yılan deme, akrep deme, onu deme, bunu deme. E ne olacak? Ey Müslüman, hepiniz cennetliksiniz arkadaşlar. El Fatiha. Ne yapacağız? Herkes cennetlik mi şimdi? Niye Peygamberimiz diyor ki keşke ben yaratılmasaydım? Niye koca Ebu Bekir Sıddık diyor ki kesilseydim, yenseydim, gitseydim, bitseydim, ahirette sorgu suale çekilmeseydim. Yani onlardan daha mı doğru dürüst bir Müslümanız da iyi ki doğdum partileri veriyoruz ya? Keşke doğmasaydık denecek durumdayız yani. Ama doğmuşuz artık. Bu deveyi güdeceğiz. Gütmek zorundayız. Tabi seve seve Allah'ımızın yolunu yaşayacağız, yaşatacağız. Seve seve ama bir tercih hakkı sunulsaydı bilmiyorum tabi. Akılsızlar belki atlardılar hemen ama insan akılsızdır. Kânel insânu cehûlâ. İnnehu kâne, gökler yerlere emanet arz edildi, almayız dediler. Gökler yerler akıl tebliğ teklif kabul etmediler. Dağlardan kuvvetli miyiz ya? Dağlar dediler, biz bu mükellefiyeti almayız dediler. Artık onlara da kendine göre bir teklif yöneltilecekti. Ama yaparsa cennet var, yapmazsa azap var şeklinde soruyorlardı. İnne araznel emanete alessemâvât vel ardu vel cibâl. Göklere, yerlere, dağlara emaneti arz ettik. Mesela o emanet şimdi gel bakalım. İman emaneti, ehli sünnete göre itikat emaneti, abdest, gusül, taharet, namaz, gusül mesela. Çok büyük bir emanet gusül. Ama herkesin bir tarafı kuru kalabilir, tehlike var. Yalap şalap gusül alıyor adam. Ya gusül diyoruz, sen diyorsun ki banyo yapıyorum. Biz sana gusül diyoruz, sen banyo yapıyorum. Banyo yaparsın, girersin suyun altına. Oldu banyo. Gusül olmaz ki. Gusül de sünneti var, <laughs> edebi var. Önce avret yerinde bir pislik varsa orayı yıkayacaksın ki her tarafa bulaştırmayasın diye. Orada avret yerinde önce yıkadıktan sonra efendim abdest alacaksın. Ondan sonra efendim tenasül uzvunu, makadını, buraları en önce yıkayacaksın. Bir daha ondan sonra oralara el değmesen iyi olur. Çünkü Şafii mezhebinde oraya el değersen abdest bozuluyor. Sen Şafii değilsin ama olsun, dört mezhebe riayet etsen çok iyi olur. Ondan sonra efendim başlarsın elini, bir dahaki ay dergide gusül yazılıyor. Yani bu önümüzdeki ay. Mart mı oluyor? Mart'ın şeyinde gusül sırası geldi yani. 54 farzın sırasına göre gidiyoruz da. Mesela orada ne kadar incelik var, ne kadar edep var, ne kadar sünnet var, ne kadar müstehap var. Nerede bunlar? Sen banyo yapıyorsun, efendim gusül sayıyorsun. Bunu Mevla gusül sayar mı bunu banyoyu?
Bak emaneti arz ettik. Dağlar gusül abdesti alacak değil. Her şeyin kendine göre bir emaneti var ama yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i bile Hira Dağı Mevla'nın teminatıyla kabul etti yani barındırmak için. Sevr Dağı. Sebir Dağı var Hira'nın karşısında. Sebir. O kabul etmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraya çıktılar evvela. Dağ sallandı. Dedi ki benim üzerimde yakalanırsan ben helak olurum. Ben seni en büyük gibi büyük emaneti barındırma güvencem yok dedi. İstemedi. Hira dedi bana gel ya Resulallah. Hira'ya geçtiler. Sevir öyle. Yani her dağ bile ne yapamıyor? Emaneti, zahiri emaneti bile kabul etmiyor. Müşrikler gelirse bir zarar verirseler sana ben ne yapacağım diyor dağ. Mevla'nın gazabına mı çarpılayım? Bak biz emaneti dağlara arz ettik. Burada mana var. Emanet nedir? Abdest emanet, gusül emanet, söz verdin emanet, ahde vefa emanet, efendim İslam'ın şartları emanet, imanın şartları emanet. Nerede bunlar? 5 vakit namaz en büyük emanet. Farzlar emanet, cemaatle kılmak emanet. Yani dinimizin tamamı. Tabii ki değerine göre farz, vacip, sünnet fark eder. Mertebeleri var. Febeynen yahmilna dediler ki gökler, yerler ve dağlar, bunun sonunda bize ne var? Mevla buyurdu ki emanetleri yerine getirirseniz cennet var, emanetlere hainlik ederseniz cehennem var. Emanete ihanet diyorlar ya, o yanlış kelime. Herkes konuşuyor bunu. Emanete ihanet. Yani edebiyat bakımından kelime yanlış. Hıyanettir onun aslı. Emanete hıyanet. Hı da noktalı. Hıyanet ne demek? Hainlik. Emanete ne edilir? Hıyanet edilir. Allah bize ettirmesin. Ama emanete ihanet diyorlar. Herkes şimdi etkili, yetkili, üstten aşağı. Ben de lügat uzmanı gibi böyle dinlerken her şeye takılırım yani. O kelime yanlış, bu kelime yanlış ama ne kadar yanlış kelime konuşuyorlar. Çünkü Osmanlıca bilmiyorlar, Arapça bilmiyorlar ya. Türkçe'de zaten <laughs> Türkçeyi de kuşa çevirmişler. Orayı kes, burayı doğra. Türkçe diye bir şey kalmamış ki. Emanete ihanet edilmez. İhanet ne demek? İhanet alçak tutmak demek. Alçak tutmak. Hıyanet ne demek? Hainlik yapmak. Halbuki kastettikleri mana ne? Emanete hainlik yapmaktan bahsediyorlar. Yoksa alçak tutmak, hakir görmek anlamında kullanmıyorlar. Ama kullandıkları kelimenin manası alçak tutmak. Yani efendim inşallah doğru iş yapmayan adamlar nasıl doğru konuşsunlar? Doğru iş yapmayan adam nasıl doğru konuşsun? Ama kelam da bir ilimdir. Yani konuşma şey, tekellüm diyelim. Kelam deyince akaid zannetmesinler. Konuşmadaki kelimeleri de dikkatli seçmek, yanlış manalara da gidecek kelimeler telaffuz etmemek icap eder. Bu da herkesin işi değil. Şimdi Göklere yerler dediler, dağlar, cennete gitsek çok iyi olur ama burada bir kendilerine göre tabii artık onlara akıl verilecek, tek peygamber gönderilecek, o emaneti arz ettik derken onun neleriyle beraber, mütemmimatıyla beraber, yani o emanete ehil olacak vasıflar, durumlar verilecek ki biz nasıl insana akıl verilmesi emanete mahal olmuyor. Teklife muhatap olmuyor yani. Namaz yok, abdest yok. Akılsıza ne sorumluluk var, bir şey yok. Dediler ya Rabbi cennet iyi ama sonunda cehenneme girme tehlikesi var. Sen lütfet, keremet, bizi mazur gör. Mevla da bunu tamam. İnsana da baştan yüklemedi bunu. Yani insanı da teklife, bu şeyi, ihaleyi, teklife açtı ihaleyi. İnsan atladı. Hocam ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Sen neyi hatırlatıyorsun ki? Sabah yediğini de hatırlamıyorsun sen. Sen neyi hatırlıyorsun? Ruhlar alemini nasıl hatırlayacaksın? Evliyaullah hatırlıyor. Niye hatırlıyor? Araya arıza sokmadıklarından. Ruhlar alemindeki görüşmeleri, konuşmalar Zünnûn-ı Mısri Hazretlerine soruyorlar. Kenne ulân fî udûni elestü bi rabbikum kâlû belâ hitabındaki hatırlıyor musunuz Efendi Hazretleri? Şey o anda kulağımda diye çınlıyor diye ses. Şimdi neden o şeyi bozmamış? Fıtrat-ı selimeyi, yaratıldığı temizliği bozmayan insanlar da kulağımda diyor. Bizde şimdi dünya kadar hat karıştı. Arızalar girdi. Yaptığımız günahlardan hafızamız bozuldu. Zaten zakiremiz yani hatırlama gücümüz çok zayıfladı. Bütün günahlar ne yapıyor insanın? Hatırlama gücünü acayip bozuyor. Hiçbir şey hatırlayamayacak hale gelir günahkar insanlar. Hafızası karışır. Dolayısıyla biz hatırlamayabiliriz. Ama Mevla buyuruyor ki böyle oldu bu iş. Yaratan mı bilecek, yaratılan mı bilecek? Mevla unutmaktan münezzeh. Biz unutmak illetiyle malulüz. O zaman bizim konuşmamız, şahitliğimiz bu noktada hatırlamıyorum desek muteber değil. Ve hamele el insan. İnsan yüklendi onu diyor. İnsan atladı buyuruyor. İnsan dedi ki ver bana, ver bana ya Rabbi. Ne var bunun sonunda? Cennet şöyle, cenneti bir saysa Mevla, cennet ayetleri, hadislerinde geçen müjdeler, cennet hakkında daha çok büyük derslerde yapmadık. Daha dolu hadis var okumadığımız. Tam cennetlik olduğumuzu garantileyemediğimizden cennet şeylerine çok giremiyoruz konularına. Teşvik için ara sıra geçiyor. Dediler tamam ya Rabbi. Bu tam bize göreymiş bu cennet. He? Uyumak yok, ölmek yok, yaşlanmak yok, hastalanmak yok, zevki azalmak yok. Bu nasıl bir şey? Evet. Dünyanın her tarafı illet ve zillet.
E peki bunu yapamazsan ne var? Azaplar, cehennem, ateş, şu bu falan. İnsan nasıl bir tip? Hiç tehlikeyi düşünmez, oradaki kâra atlar. Ya bir kâr zarar hesabı yap. Dağ kadar aklın yok mu? Gökler yerler kadar aklın yok mu? Yok demek. Ne dedi? Cenneti ve müjdeleri duyunca ama hangi şartlarla o yerine gelecek, kazanılacak? Onu düşünmedi. Bir de tamam bu şartları yerine getiremezsen cennet yok denseydi. Yine belki getiririm diye teklife girmek uygun idi. Ama getiremediğin zaman da cenneti kaçırmak olsaydı konu, bu da uygun yani. Ne yapalım? Çadırda yatarız. Araf'ta kalırız. Ama burada ters tarafı var. Burayı kazanamadığın zaman bu emaneti zayi etmiş olduğundan cehenneme gidiyorsun. Cehennemde yanmaya dayanılabilir mi? Adamın köşkü olmasa, sarayı olmasa, 80 tane hurisi olmasa dayanılır. Ama yanarken kimse dayanamaz. O zaman onu hesap edip de ya da bunun yapamadığında cenneti kaçırtmak yok ki. O bir şey değil. Azap var. O zaman burada tehlike var. Kalsın ya Rabbi, ben bu işi mecbur etmiyorsan tercih etmeyeyim. Emretmiyorsan tercih etmeyeyim demesi lazım. Ama ne yaptı diyor? İnsan onu yüklendi. Yani atladı, dedi ki Ya Rabbi vur yükü sırtıma. Ben yaparım bu işi. Niye? Sırf müjde tarafına baktı. Şimdi burada işte beğenilir mi bu durum? Mevla beğenmedi bak. İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. Mevla beğenseydi ben de beğenirdim yani. İnsan çok zalim ve çok cahildir diye. Yani peşinden demiyor ki insan ne akıllı mahluk ya. Kaptı cenneti demiyor yani. Çünkü o çok zalim. Niye zalim? Yani yükü alacak sırtına, ondan sonra bırakacak yolda. Zalim neye derler? Emaneti yükleniyor, sonra zayi ediyor. Bu zalim. Çünkü hangimiz emanetleri tamamladık? Şu yüklendiğimiz emanetlerden elhamdülillah bazılarının imanda elhamdülillah ehl-i sünnete göre itikadımız yerindedir. Tavsiye edilmesi gereken hususlar olabilse de ehl-i sünnet ulemasının ne buyurduysa biz inandık elhamdülillah. Ama tabi amel işine geldiğimizde abdestten, taharetten, gusülden bile başlasak, namazdan falan girsek sıkıntı çıkar.